Herkese iyi hafta sonları değerli dostlar. Uzun süredir yatan ama sığ tahtalarla ilgili şöyle kısa bir değerlendirme yapıyoruz biliyorsunuz. Üçüncü videomuzda Akın Tekstil'i değerlendireceğiz. Bu benim 2 sene önce YouTube'da video yayınlamaya başladığımda takip aldığım ilk hisselerdendi. Videoları hala durur, böyle çok az izlenmiştir, böyle kimseler yoktu o zamanlar. Şimdi Akın Tekstil'in yaklaşık 21 TL seviyesinden yüksek yabancı hisse alımı sebebiyle takibi almıştık. O zamanlar demiştik yani yabancı yatırımcının bu hissede ne işi var? Yani neden yatırım yapsın? Temettü ödemez, yüksek karlılığı yok vesaire. Hisse senedinde akabinde yaklaşık 65 TL'ye varan bir yükseliş trendi oluşmuştu. Ben hepsinden kesinlikle yararlanamadım tabii ki. Şimdi baktığımız zaman Akın Tekstil'de bir seneden beri oldukça yatay bir seviye içerisinde ve 43 TL seviyesi geçen seneden beri etrafında dolaşılan bölge haline geldi. Şu an baktığımız zaman ise şu kırmızı aşağıdaki destek seviyemizi aşağı yönde yaklaşık uzun süredir ihlal etmediğini görüyoruz. Ne zamandır? Geçen senenin Kasım ayından beri bu bölgeyi aşağı yönde ihlal etse bile üzerinde yeniden güçlenebildiğini gördük. Şu an artık iyice daraldığı bir pozisyonda, ya bu pozisyonu bozacak ya bir senedir destek olarak çalışan bu kanal desteğini aşağı yönde kıracak ya da buradan güçlü bir tepki oluşturacak. Yani tekniksel olarak bu mümkün. Diğer taraftan bizim için bunu yeniden destekleyen olay ne? Yabancı takasının yeniden hareketlenmeye başlaması. Şimdi bu konuyu görüşeceğiz. Bu şirketle ilgili daha önce bilgi vermiştim ama belki hatırlamıyorsunuz. Ben sığ tahtalarla ilgili biliyorsunuz kanalda çok fazla yayın yapmıyorum. Ama bu tip hisse senetlerinde yatırımcıların çok canı yandığını da bildiğim için en azından şöyle teknik takasını görebilsinler, en azından anlayabilsinler, hissenin, şirketin finansal durumu ile ilgili yeterli bilgi edinebilsinler diye tekrar yapıyorum bu videoları. Şimdi baktığımız zaman Akın Tekstil'in belediye ile mahkemelik bir arazisi var biliyorsunuz Kanal İstanbul bölgesinde. Bununla ilgili kamulaştırma davası vardı. Henüz netleşmiş, kapanmış bir mevzu yok. Değerli bir arazi. Şimdi hisse senedinde tabii lot sayısı oldukça düşük. Yaklaşık şöyle isterseniz direkt bahsedeyim. Sen lot sayısı çok yüksek değil derken yani 25 milyon sermayesi var bu hisse senedinin. Lot sayısı tabii kademelerde çok düşük. Bu yüzden hisse senedinin gün içindeki işlemlerinde yüklü miktarda işlem yapılmasına çok olanak tanımıyor. Yaklaşık 5.2 milyonluk bir dolaşımda lotu bulunmakta, fiili dolaşımda. Ama piyasa değeri bölü defter değeri yaklaşık 1.4 katına işlem görüyor. Yani bu hisse senedi pahalı demek pek mümkün değil açıkçası. Mevcut karlılığına baktığımız zaman genellikle çok ciddi zararlar açıklamayan bir hisse senedi ve kar açıklayan genel itibariyle bir hisse senedi. Ama son bir sene, son 6 ay içerisinde bilançoda gelen veri yaklaşık eksi 4 milyona yakın bir zarar açıkladı. Ama net karı 128 milyon seviyesine geldi. Yani bu seneyi aslında oldukça verimli geçiriyor ama dipnotlarını okumadım. Yani bu şirketin bu oluşan gider neyden oluştu? Neyi gider olarak gösterdi? Kar düştü. Bunu daha sonrasında hissede ciddi bir yükseliş olursa detaylıca en azından 3. çeyrek bilançosunda incelemeye çalışacağım sizler için.
Bizim için bu tip hisse senetlerinde kar etme olasılığımız yüksek, zarar etme olasılığımız çok yüksek değil, yani düşük değil zarar etme ihtimalimiz. Ama hisse senetlerine baktığımız zaman son bir sene içerisinde olduğu yerde duran hisse senetlerinde patronun da çok fazla gelir oluşturduğunu söylemek mümkün değil. Şimdi bu hisselerin bu bölgelerden teknik oluşumlarına takas desteği varsa değerlendirmek bizim için önemli. Şimdi baktığımız zaman şu bölge 43 seviyesi son 2 gün içerisinde piyasadaki dalgalanmada piyasa iyi olmasına rağmen bir değer kaybı olduğunu gördük. Gördüğünüz gibi 2 gün içerisinde bir düşüş oldu. Yaklaşık 25 bin lot civarında yabancı takasının bozulduğunu gördüm ben. Şimdi göstereceğim takaslarda son 2 günün verisi yok. Yani şurada son haftada yaklaşık 35 bin lotluk bir giriş var. Ama son 2 günde yaklaşık sırasıyla 9 ve 16 bin lot civarlarında çıkış oldu yabancı hesaplardan. Ama genel itibariyle bakmamız gereken bir durum var. Yani hissenin son 3 aylık verilerinde negatif bir durum söz konusu değilken hissenin aylıklarında yabancı takasında yaklaşık 74 bin lotluk giriş söz konusu. Yani hisse senedinde gördüğünüz gibi bu lot miktarı oldukça yüksek bir lot miktarı ATEKS için. Bu yüzden bu lot miktarı önümüzdeki dönemde hisse senedinin trend varlığının oluşmasında önemli bir hareket oluşturabilecek bir bizim yakalamamız gereken bir nokta. Bu ne demek? Hisse 43 TL seviyesinin altına düşerse kısa vadede tabii 40 TL seviyesine kadar kar satışı gelebilir. Ama risk, çok büyük problem var mı diye bakacak olursanız şöyle geçmişe bakın. Piyasa son bir senede neler yaşadı? Bu süreçte hisse senedi çıktı, düştü, çıktı, düştü ama zikzak hareketinde 40 TL'ye bölgesel seviyesinin altına ciddi kayıplar verdirmedi. Bu ne demek? Hissenin kısa vadedeki bulunduğu konumu piyasadaki dalgalanmalardan çok fazla etkilenmeyecek demek. Bunu yorumlarken buradan oluşabilecek trend varlığı gördüğünüz gibi akabinde hisse senedinde gerçekleşen bu tip yükselişlere gebe demek. Yani hisse senedinin takaslarında bir gıdıklanma söz konusu. Benim gördüğüm bu. Bu yüzden yaptım bunu. Analizi hisse 43 bölgesinin altına düşmediği sürece kısa vadede 49 bölgesinde bir tepki hareketi gelme olasılığı yüksek. Bu da yaklaşık %12 %13'lük bir marj şu anki seviyesinden. Bu bölgeyi yukarı yönde aşarsa 49 kırılım noktası. Çünkü bakın bu kırmızı noktayı, şu yeşil noktayı yukarı yönde aştığında hissede önemli yükselişler geldi. Üst banda değme olasılığı yüksek. Neden? Çünkü uzun süredir yattığı bölgede hissenin bu bölgeyi aşıp da yarım direnç yapıp şuradan geri dönmesi pek olası değil açıkçası. Tahminim 49 bölgesini yukarı yönde geçecek olursa hissesinin kısada da 56 bölgesine kadar uzanmasını beklerim. Ama asıl trend kırılımı yukarıdaki mavi çizgi yani 65 seviyesi yukarı yönde geçildiğinde olacak. Bu formasyonun kısa vadede gerçekleşmesi için 24-25 Kasım'a kadar, yani o Kasım'ın son haftasına kadar bu formasyonun gerçekleşmesi gerekiyor. Gerçekleşmezse hissenin muhtemelen şu alttaki kırmızı trend varlığı, bir senelik destek trend varlığının kırılımını gerektirecek bir durum söz konusu demektir.
Tekrar görüşmek üzere değerli dostlar. Hissede önemli bölgeler yukarı yönde aşıldığında hisseyi yeniden tazeleme yapmaya çalışacağım. Hoşçakalın, iyi haftalar.